15 yaşındaki bir kız yaklaşık bir aydır ortalarda yoktu. Ailesinin iddiasına göre 48 yaşındaki bir servis şoförü kaçırmıştı onu. Bu iddiayı reddeden adam kendini savunabilmek için Müge Anlı'ya çıktı. Ama ortaya çıkan yeni detaylar sonrasında o adam gözaltına alındı.
15 yaşında bir çocuk 26 gündür ortada yok ve işte onu kaçırdığı söylenen Nurettin Aslan. Nurettin Bey, siz 48 yaşındasınız, bu kızımız 15 yaşında. Sizin bu kızla ne alakanız var arkadaşım?
Bu kızla benim bir alakam yok. Daha önce birlikte çalışmıştık. Tanışıklığımız oradan geliyor.
Kızın arkadaşları aradı, hiç abi kardeş ilişkisi yokmuş aranızda. Nerede şimdi bu kız?
Kız benim yanımda değil. Bakın en son bir karakolluk olduk ailesiyle. Kız da oradaydı. Ondan sonra zaten ben programda öğrendim. Yurtta mıymış, yurttan mı kaçmış ne? Bu. Ondan sonrası bende yok.
Bak şimdi Nurettin Bey, sana son kez soruyorum. Bu çocuk nerede?
Evet. Bu çocuk bende değil. Benimle de bir alakası yok.
Yani sen hiç bununla sevgili değildin öyle mi?
Ya sevgili değildim.
Niye geziniyordun o zaman kedi gibi kapıların önünde?
Kapının önlerinde miyiz?
Onun bir alacağı vardı.
Kameralar var.
Hı.
Gittim oraya onu vermeye.
Nurettin Bey, siz savcılığa ifade verdiniz mi?
Verdim. Anneye şikayete gittim ben.
Aldı mı? Tamam. Bu konuyla ilgili savcı ifadenizi aldı mı almadı mı?
Gel buradayım ben, gel.
Yok, alınmadı.
Dur. Alınmadı. Şimdi bir fotoğraf vereceğim. İnanıyorum ki 5 dakika sonra sayın savcımız sana polis ekiplerini gönderecektir ifadeni almak üzere.
O yani kötü niyetle çekilmiş bir fotoğraf.
Ne demek kötü niyetle çekilmiş fotoğraf değil?
Bakın ben kötü bir şey yapmış olsam zaten burada olmam.
Hı.
Yüzünden ailem bitti.
Silivri İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerine rica ediyorum.
Yüzünden ailem bitti oğlum gitti.
Çocuk büroya rica ediyorum. Lütfen bu fotoğraf üzerine bu adamı alın. Eminim ki savcımız da, sayın savcımız da gereğini yapacaktır. Bu kız nerede 26 gündür?
Benim bu yaptığım bir hatadır. Doğru. Yanlış yaptım. Ben bunu da kabul ediyorum ama diyorum ki kız bende değil diyorum.
Hatayla bunu açıklayamazsın. Bunu hatayla Ben de buna inanmıyorum. Çünkü sen bunu da kabul etmiyorsun. O çocuğu çıkaracaksın beyefendi. O çocuğu orta... Kime sattınsa o çocuğu?
Hayır bakın benim
Sen o çocuğu kime sattın ya?
ne sattım mı?
Sen o çocuğu nereye sattın? Nereye sattın? 15 yaşında çocuğa kıyamayan adam ne yaptığını ben seni nereden bileyim?
Müge Hanım bende değil diyorum.
Hani böyle
Yani kızla ben o resimde yani öyle kötü bir art niyet yok.
Emniyet ekipleri geldi şu anda.
Şunları.
Silivri İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Çocuk Büro Amirliği ekipleri geldiler ekibimizin yanına. Oh ne güzel, arkadan da kelepçeliyorlar. Helal olsun vallahi, ben de alkışlıyorum. Bu fotoğrafa bu kelepçe. Bu fotoğrafa bu kelepçe işte, bu tavır.
Ne söyleyeceksiniz?
Helal olsun.
Benim bir suçum yok.
Ben de alkışlıyorum. Helal olsun size. Sayın savcım, sayın hakimim, bu fotoğrafa lütfen siz de gereken cezayı verin. Bu fotoğraf binlerce çocuğun eğitim ve iş hakkından mahrum kalmasına sebep oluyor bu fotoğraflar işte. Helal olsun size, helal olsun emniyete de. İnşallah sayın savcımız, hakimimiz de gerekeni yapar. İnşallah cezaevine kadar da kelepçeleri devam etsin, çıkmasın.